Kıymetli üyelerimiz, yıllardır partimiz adına mücadele etmekte, emek vermekteyim. Siyasete adım attığım ilk günden, ilk günden bu yana inandığım tek şiar, kadın değişirse dünya değişir. Evet, bir kadın değişirse bir aile, bir aile değişirse bir toplum değişir. Toplumu kadınlar değiştiriyor. Kadın ne kadar güçlü olursa o kadar mutlu çocuklar yetiştiriyor. Kadın kendine güvenli ve vizyon sahibi olursa çocuk da öyle yetişiyor. Güçlü toplumların güçlü kadınlarla kurabileceği ve yönetebileceğini düşünüyorum. Bir kadının yapabileceği en önemli girişim başka bir kadını dışarıya çıkarmak ve yapabileceğini göstermektir. Bu süreçte ihtiyacımız olan şey çalışmak, çalışmak, daha çok çalışmak. Haklarımızı, geleceğimizi, ülkemizi, Cumhuriyet, Cumhuriyeti, halk adalet için çalışmak bizim yolumuz, bizim yolumuz bir çift mavi gözün ışığında ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine yükseltene dek yorulmadan çalışmak, çalışmak, çalışmak. Hep şunu söylerim. Hiçbirimiz hepimiz kadar güçlü değiliz. Hiçbir güç inanmış bir kadından, örgütlenmiş bir kadından daha güçlü değildir. İnandık, önce İstanbul Büyükşehir Belediye'mizi kazandık. Daha sonra Sancaktepe Belediye'mizi kazandık. Emekçilerin çalışması ile Türkiye'yi kazanacağız. Kadın Kolları Başkan adayı olarak size söz veriyorum. Kazanacağız, mutlaka kazanacağız, mutlaka kazanacağız. Kadın umuttur, mücadeledir, eşitliktir, gelecektir, azimdir, emektir. Haydi emekçi kadınlar, kırmızı listeye hepinizi davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Uzaktan yakından geldiniz, bizi onurlandınız. Sağ olun, var olun. Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Meclis üyelerimiz, muhtarımız, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımız, Kadın Kolu Başkanımız ve yönetimi, Gençlik Kolları Başkanımız ve yönetimine beşinci olan Kadın Kolları Kongremize hoş geldiniz.
iki bin on altı iki bin yirmi üç döneminde ilçe yöneticiliğinde C H P programları doğrultusunda genel ve yerel seçimlere stratejik olarak hazırlandık. Yüzde beşin üstünde ve altında oy farkıyla kazandığımız veya kaybettiğimiz mahallelere odaklandık. Kadın dönüştürücü bir güçtür. Değişimin ta kendisidir. Kotalar bize dar, hedefimiz iktidar dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara giden yolda kadının birleştirici gücü mücadelemize ekleyerek başarıyla çıkacağız. Biz partimiz içinde yarışırız, savaşmayız. Emek en değer, en yüce değerdir biz. Biz salonda emeğimizi, partililiğimizi yarıştırırız. Partililiğimizi yarıştırmayız. Hangimizin alın teri yok? Hangimizin bu partiye hizmet etmeye, etmeyi onur saymayız? Hangimiz iktidara yürüdüğümüzde evimizden, çocuklarımızdan, kendimizden fedakarlık etmedik? Biz bu seçimde taraf olurken karalamadan, yargılamadan taraf olduk. Değerli partililer, Türkiye kadınları, Türkiye kadınları iki bin on dokuz yılında yüzde otuz sekiz şiddete, cinayete ve tecavüze maruz kaldı. iki bin yirmi üçte bu sayı en yüksek seviyeye ulaştı. Bizim kadınlar olarak amacımız erkeklerin yarattığı bu düzende kadının varlığını özgürce sunabilmektir. Kadınları güvensizleştiren, eve kapatan düzene hayır diyoruz. Biz kadınlar evde evimizi, işte işimizi, çocuklarımızı eğitirken, hayatı üretirken bizlere, bize nasıl davranacağımızın söylenmesini istemiyoruz. Bu bakımdan yönetilen değil, yöneten bir kadın olmak istiyoruz. Nefretin dilini yok edene kadar şahit olduğumuz bu ayrımcılığı, yalnızlığı, içine etikliği, çaresizlik hissine karşı omuz omuza mücadele edeceğiz. Bu yüzden güçlü ve örgütlü kadın adına beyaz listede buluşuyoruz. Nazım Hikmet'in dediği gibi, eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlü ise, çaresi yoksa biz kazanacağız.
Oy kullanamayacak herkes kimliğini hazırlasın mutlaka.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Cafer Yalçın, Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe İlçe Başkan Yardımcısıyım. Bugün beşinci olan kongremiz kadın kolları seçimimiz var. Yaklaşık iki tane adayımız var. Fadik Erdoğan ve Hülya Cömert partilimiz ve kıymetli arkadaşlarımız. Bugün yapılacak seçimde partimizin kazanması yolunda ümit ediyorum ki e, sorunsuz, sıkıntısız güzel bir yarış olacak. Partimize yakışır bir şekilde bizi e, daha ileriye götürmek için çaba içerisinde olacaklarını düşünüyorum. Bu nedenle tüm katılımcılara ve e, üye olan, oy kullanacak delegelerimizin hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum partim adına.
Çok teşekkür
Merhabalar, Onur Özdemir ben. Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe Belediye Meclis Üyesiyim. Eski Gençlik Kolları Başkanıyım. Eski ilçe başkan yardımcısıyım. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yine belediye meclis üyesiydim. Bu dönem belediye başkanımız, ilçe başkanımız ve parti örgütlerimizin desteğiyle ikinci dönem yine göreve geldim. İnşallah Sancaktepe'de her şeyi değiştireceğiz, dönüştüreceğiz ve Alper Yeğin'in önderliğinde güzel şeylere imza atacağız. Allah bizleri utandırmasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sancaktepe İl Kadın Kolları beşinci olan kongresi gerçekleştiriliyor. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Yani mutluyuz. Ee, kadınlarımız çok emek verdi. Zaten kadının olmadığı hiçbir yer e, daha düzgün ve kadının olmadığı bir yerde başarı da olmaz derler. O açıdan e, kim kazanırsa kazansın, e, Sancaktepe'de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın kollarını ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni en üst düzeyde e, görev yapacağına ve güzel yerlere taşıyacağına sonsuz inancımız var. İki adayımız da e, emekçi adayımız. Hülya Hanım bir eğitimci, e, Fadime Hanım da e, ev hanımı e, ama çok emekçi bir e, ablamız. Yıllardan beri sokaktalar, ikisi de mücadele ediyorlar. Umarım e, hak eden kazanır. E, İnşallah güzel bir kongre geçer.
Biz sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fadik Erdoğan. Kadın Kolları Başkan adayıyım.
Ee, bu süreçte bakalım <laughs> ne olacak? Gönüller bir olsun. Biz başkanımla her zaman yan yanayız, can canayız. Kaybedeni olmayacak. Biz sonuçta partiliyiz. Ee, parti kazanacak. Ee, ne kadar çok kadınımızı dahil edersek, ne kadar çok e, katılım olursa o kadar güzel.
Aynen öyle.
Bu bir demokrasi yarışıdır. Ee, olacak bunlar da. Ama günün sonunda bizim partimiz kazanacak tabii ki. El birliğiyle her şeyin üstesinden geleceğiz.
Evet.
Önümüzde bir inşallah seçim olacak. Sancaktepe'yi kazandık. İstanbul'u kazandık. Bizim hedefimiz Türkiye'yi kazanmak. Onun için var gücümüzle inşallah çalışacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sancaktepe İl Kadın Kolları olan kongresi gerçekleştiriliyor. Öncelikle duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben Hülya Cömert, e, Kadın Kolları Başkan adayım Sancaktepe'de. E, Fadik arkadaşımla daha önce de e, beraber e, çalıştık. E, kendi çalışmalarını, emeğini de biliyorum. Ben de bir emekçi olarak bu sistemin içerisinde oldum. E, ve e, amacımız bir, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, Türkiye çapında da lider parti o- o- şeyine, e, parti olay, parti seviyesine getirmek. E, bu da kadınların birliği ve e, mücadelesiyle olacak. E, birlikte olacağız, güçlü olacağız ve kazanacağız.
Siz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ee, Sancaktepe Belediyesi Meclis Başkan Vekiliyim. Ee, önceki dönemde meclis üyesiydim. Ee, bugün e, <clears throat> İstanbul'da beş kadın e, meclis başkan vekilimiz var. E, bugün de seçimimiz var.
Evet, bugün beşinci olan kongresi gerçekleştiriliyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sancaktepe'de. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir? İki adayımız da burada. Söylemek istedikleriniz nelerdir?
E, vallahi birbirinden kıymetli <clears throat> iki başkan adayımız var. Biz e, ikisi de emekçimiz, parti emekçimiz. Birlikte yol yürüdük yıllarca. E, ve başarılı çalışmalara imzalar attılar. E, partimizin bugün <clears throat> kazanımlarında onların emekleri çok büyük. E, biliyorsunuz e, İstanbul'da ve Sancaktepe'yi aldık. İstanbul'da yirmi altı ilçeyi aldık. Kadınlarımızın çok büyük emeği ve başarısı vardır bu baş, e, bunun altında. İstiyoruz ki kadınlarımız daha çok siyasetin içinde olsun, iyi yerlerde olsun. Meclis başkan vekili olsunlar, meclis üyeleri olsunlar, milletvekili, belediye başkanı ve görüyorum ki çok büyük talep var. E, partimize <clears throat> özellikle kadınlarımızın partiye ilgisi çok yoğun artmış durumda. E, gelecek dönemde e, partimiz bir değişimle beraber şunu yaptı. Kadınlarımıza, gençlerimize daha çok e, önem verdi ve onlara makamlar, mevkiler verdi. Bu da örnek oluşturdu. Umarım e, partimizi iktidara taşıyan kadınlarımız olacak. Ben ikisine de başarılar diliyorum. İkisi de benim için, bizler için birbirinden kıymetli.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
<clears throat> Yolları açık olsun. Hangisi kazanırsa kazansın. Kadınlarımız kazanmış olacak, partilerimiz kazanmış olacak.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak.
Teşekkür ediyoruz.
Günün sonunda partimiz kazanacak.
Cumhuriyet Halk Partisi.